Bu arada Reyna'yı safıma kattım. Reyna ile devam edeceğim Valorant serüvenime. Sürekli Reyna yani her takımda gördüğüm için Reyna'yı seçmek istedim bu arada. Şu köşeye girdiğinizde ses bug'ı oluyor bu arada, haberiniz olsun. Harbi yine sıkıntılı bir
Sende de mi yağmacı var?
takıma denk geldik ya. Şöyle bir vandal yapsak da baş şişirme be çocuk ya. Of! Ben şimdi ninja gibi tam buradan böyle karşıya usulca gideceğim ve bekleyeceğim.
Şaka yap.
Av başladı.
Niye gitmedi? Ya senin ben kafana var ya. Kafana böyle kafana. Kamil'in kafası yüzünden geçemedim. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oldu lan öyle? Oğlum ne yaptım lan ben öyle bir anda? Harbiden hım.
<laughs>
Yalan la.
Tek tabanca.
Yani bizim de sporculuk taraflarımız var tabii ki de, yok değil. Eee, aynen ondan. Bak bu sefer geçeceğim buradan. Bunun kafasına takılmayacağım. Baba beni sağ al. Ben bir ninja gibi şu karşıya geçip orada takılmak istiyorum. Evet geçtik geçtik. Oo, hepsi ortada baba.
Titriyecekler.
Ya gel lan artık lan.
Spike A'da düştü.
Ya.
Zavallı.
<clears throat> Oyunu alır mıyız alamaz mıyız bilmiyorum ama Reyna güzel karakter. yediye beş kötü skor tabii ama ikiye beşte dörde beşten güzel.
Kanka bana salsana.
<laughs>
Böcek. Bir düşman kaldı.
Sen de buradasın keke.
Gözlerini kapatalım.
Hadi Allah'a emanet.
Kanka benim operatörü alsana Jet bak.
Güzeldik. Bak çok tatlı oynadık. Orada Jet'i de vursaydık her şey daha güzel olabilirdi.
Orada. Orada.
Aa, hayırlı işler baba.
Üzüldü.
Ses kasmak önemli bu oyunda lütfen.
Av başladı.
Adamlar ortada. Oo, sen avı başlattın baba. Ayıp ettin.
Olabilir mi?
Bir operatör gitmez mi ya?
Teçhizat lazım.
Bence bir operatör gider ya. Güveniyorum kendime.
Gözlerini kapatalım. Bitti. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son.
Çok yedi kanka, bir can.
Sağ.
Sakin ol şampiyon.
Ağzına sokayım gibi oyun.
Oğlum neler yapıyorum lan.
İşe yarayacağını mı sandın?
Harbi şaka gibi oynuyorum ha.
Orada A W P skinli var.
Sen yat aşağı kardeş. O da orada çocuk. Baba. Sen mi yat aşağı baba? Aşağı yat aşağı. Oyunda level fark etmiyor. Karşınızdakinin iki yüz elli üç yüz level'ı da olsa oyun bilginiz varsa ses kasabiliyorsunuz. Eliniz, kolunuz, eğiminiz, bileğiniz güzelse o kişiyi yalan edebiliyorsunuz ya. Baba senin kafanı unutmayacağım kardeş. Orada senin yüzünden geçemedim. Belki de kaderimiz buydu. Bak onun sayesinde biz güzel bir el aldık. Sonrasında da eller aldık falan. Öne geçtik. Belki de oradaki senin o kafanın duruşu bizim oyundaki kaderimizdi kardeş.
Ah. Ah. Böcek.
Sen buradasın o zaman. Tam da hatta solundasın.
Ah be tatlım.
Sen bir yat. Açsana.
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Ah, bu zevk.
Bak.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Neyse güzeldik.
Saldıranlar kazandı.
Birincilik bizde. Güzel bir oyun oldu. Beğendim yani. Tadındaydı.